Merhabalar çocuklar, iyi günler. Bugün yine karşınızdayız. Matematikten bugün sizinle zaman ölçüsü, saat üzerinde konuşacağız. Öncelikle bir günlük zamanı saatle ölçtüğümüzü söyleyeceğim. Ve saati nerelerde kullanabiliriz? Günlük olarak, günlük işlerimizde, günlük hayatımızda, bir günlük çalışmamızda nerelerde kullanılabilir? Bunu evde annelerinizin, babalarınızın veya çevredeki diğer insanların saat sözcüğünü çok kullandıklarında, işte sabah saat 8'de kalkacağım, işe saat 9'da başlayacağım veya siz de söylersek işte okula geleceğiniz zamanı saatle sabah saat 7'de kalkıp kahvaltıyı 8'e kadar yapıp sonra 8'de servise binmeniz. Buna benzer günlük işlerimizin tamamını biz saati kullanarak zamanımızı, planımızı buna göre yaparız. Çünkü günlük zamanımızın ölçü birimini saatle yaparız. Bir başka şey saatle ilgili söyleyeceğim. Kullanım alanlarına göre saatler farklılık gösterse de hepsinin görevi bir günlük zamanı ölçmek için kullanılmaktadır. İşte elimde bir duvar saati var. Hemen hemen hepimizin evinde vardır. Ve oturma odamızda, yatak odamızda, salonumuzda, evimizin hemen hemen pek çok yerinde duvar saati kullanırız. Zamanın kıymetini bilme veya zamanımızı iyi ayarlama açısından duvar saati kullanırız. Bir başka şey saat çeşidi olarak kolumuza taktığımız saate kol saati. Yine günlük zamanımızda sürekli baktığımız, kolumuzda olsun yanımızda olsun dediğimiz saatimiz. Çok küçük ama masada çalışırken çalışma masamızın üzerine koyduğumuz masa saati. Bunun tabii değişik değişik büyüklükleri, küçüklükleri, farklı şekilde dizayn edilenleri var. Yine pek çok şehirde <clears throat> meydan saatleri var. Meydan saatleri de yine insanların zamanın kıymetini bilsin, zamanını planlasın anlamında meydanlara devasa büyük saatler konulmuş. Özellikle büyük şehirlerin meydanlarında. Bunu pek çok şehirde görebiliriz. İstanbul'da, Ankara'da, hatta Polatlı'da bile parkın, belediye parkının oradaki alanda meydan saatini görebiliriz. Yine çok eskiden, şimdi çok kullanılmamakla beraber cep saati dediğimiz dedelerimizin, büyüklerimizin kullandığı, cebe konduğu için de adına cep saati denildi saatler var.
Bunları böyle söyledikten sonra esas bizim için önemli olan saati okumasını öğreneceğiz birinci sınıf olarak. Önce tam saatleri öğreneceğiz. Tam saatlere geçmeden önce buraya koyduğum saat şeklinde önce üzerindeki bulunan bir takım materyalleri tanıyalım. Ondan sonra da saat okumamıza geçelim. Şu üzerinde şunları önce çıkartıyorum. Daha sonra tekrar takacağım bunları. Gördüğünüz gibi saatimizin üzerinde 1'den başlayıp 12'ye kadar sayılar var. Bu saatin şu görünüm şekline kadran diyoruz ve kadran üzerinde eşit aralıklara ayrılmış sayılar, eşit aralıklarla yazılmış 1'den 12'ye kadar sayılar var. Yine saatimizin üzerinde az önce aldığım daha uzun boylu olanla kısa boylu olan iki kol var. Bunlardan kısa boylu olanına akrep diyoruz. Uzun boylu olanına ise yelkovan diyoruz. Bir tane daha var. Bunu da yine pek çok saatte görürüz. Şu elimdeki duvar saatinde de var. Kırmızı şekilde çok ince bir ibre daha var. Bunun adına da saniye diyoruz ama biz bunu bugün göreceğimiz saatte çok kullanmayacağız. Sadece ismini bilin diye söylüyorum. Saatimizin üzerindeki şuraya resmini çiziyorum. Birinci kolun adının akrep olduğunu, akrep diyoruz buna. Daha uzun olan, daha uzun boylu olan kolun adına da yelkovan diyoruz. Yelkovan. Evet, tabii bunların görevleri çok önemli. Akrep, kısa boylu olan akrep saati gösterir. Şuraya farklı renkte yazayım akrebin altına. Akrep saati gösterir. Yani akrep hangi rakamın üzerindeyse biz saat okumasını yaparız ve saati gösterdiği için ilk bakmamız gereken kol da küçük koldur, akreptir. Yelkovan ise dakikaları gösterir bize. Dakikaları gösterir.
Ve bugün sizinle önce saatin kadranını ve üzerindeki 1'den başlayıp 12'ye kadar olan rakamları gördük. Rakamların arasındaki uzaklıklar eşit şekilde 12 eşit parçaya ayrılmıştır. Ve gelelim saat tam saat 1, 2, 3, 4, 5 olduğunda nasıl okuyacağız? Akrebimiz şöyle 2'yi gösteriyor. Saat tam 2 olması için yelkovanın da tam 12'yi göstermesi lazım. Tam saatlerde hareket ettirdiğimizde yelkovan akrepten çok daha hızlı hareket edip buradan başlayıp böyle hareketini sonlandırdığı nokta 12'ye geldiğinde 1 saatlik zamanı tamamladığında akrebimiz de buradan 2'den ancak 3'e kadar gelebiliyor. Sanki bir adımlık bir yürüyüş yapıyor. Ve 3'e geldiğinde yine tam 3 olması için yelkovan yine 12'nin üzerinde olması gerekiyor. Devam ettiriyorum. Saat tam. Bakın saat tam bu sefer akrebimiz 5'i gösteriyor. Akrep 5'i gösterdiğinde yelkovan yine tam 12'nin üzerinde olması gerekiyor. Buradan şunu anlıyoruz. Tam saatlerde yelkovan mutlaka tam 12'nin üzerindedir. Ve akrebimiz de sayılardan herhangi birinin üzerini, hangisini gösteriyorsa ona bakıp söylüyoruz. Diyelim ki benim akrebim şu anda tam 7'yi gösterdiğinde yelkovanım da tam 12'nin üzerinde. Saat tam 7. Bu okumaları <clears throat> yazarken demin demiştim ki akrep saati gösterir. Saati gösterir. Yelkovan dakikaları gösterir. Dakikaları gösterir. Bakın sizinle saat okumamızı yapalım. Ben saat okurken az önce de söyledim. İlk bakmam gereken kol akreptir. Akrebe baktığımda akrep hangi sayıyı gösteriyor? 7. O zaman yelkovana bakıyorum. Buraya yazdım. 7 0 0.
Dakikanın altına yazayım. Saat tam 7. Dakikaları da buraya yazıyorum. 00. Yine devam ettiriyorum. Akrebim. Biraz sonra duvar saati üzerinde de göstereceğim. Akrebim tam 12'yi gösterdiğinde bakın yelkovan da tam 12'nin üzerinde. İkisi üst üste geldiler. Ve saat tam 12. Yani tam saatleri okumak için ilk bakacağım kol akrep. Akrep hangi sayıyı gösteriyor? 1'i. Yelkovan tam 12'nin üzerinde olduğunda diyorum ki saat tam 1. Buradan şunu anlıyoruz. Tam saatlerde yelkovan mutlaka tam 12'nin üzerindedir. Saat tam 1, saat tam 2, saat tam 3, saat tam 4, saat tam 5, saat tam 6 deyip böyle söylediğimizde yelkovan buradan 12'den başlayıp bir turu tamamlayıp 12'ye geldiğinde bir saatlik süreyi de tamamlamış oluyor ve biz buna tam saat şu anda 1 ve devam edip böyle gösterdiğimde akrebe bakıyorum 3'ü gösteriyor. Yelkovan 12'yi gösteriyor. Saat evet tam 3. Dakika var mı? Hayır, dakika 00 diye gösteriyorum. O zaman tam saat okumalarında dikkat etmem gereken şey birincisi yelkovan tam saat 12'nin üzerinde olduğunda akrebe bakıyorum. Akrep hangi sayıyı gösteriyorsa ona göre saati okuyorum. Diyorum ki saat tam 3. Buradan bir günün kaç saat olduğunu söylüyorum. Bir gün 24 saattir. Bir gün 24 saat. Bir günlük zamanımız 24 saat. Ve bu 24 saati bir kısmı gündüz, yani bizim çalışmalarımızı yaptığımız, okula geldiğimiz, kitap okuduğumuz, televizyon seyrettiğimiz, eğlendiğimiz, oyun oynadığımız parklardaki zaman. Ama diğer ise güneşin batıp da karanlığın başladığı gece. Bunun ikisi toplam bir günü oluşturduğunda 24 saatlik bir zaman olmakta. Bu 24 saatlik zamanın işte demin gösterdiğim gibi 1 saat 1 saat diye devam ettiğimizde 24 tane saat var. 1 saatlik zaman da 1 saatlik zamanda 60 dakikadır.
60 dakika. Şimdi elimde bir duvar saatinin tam getireceğim. Şu anda saat tam, evet gördüğünüz gibi saat tam 5. Ve az önce de söylemiştim. Saatin üzerinde birden başlayıp 12'ye kadar sayılar olduğunu ve bu sayıların eşit aralıklara ayrıldığını ve yelkovanımız ise hareket ettiğinde bu her sayı arasının 5 eşit parçaya, 5 dakikaya ayrıldığını ve beşer beşer saydığımızda 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Yani 1 saatlik zamanın 60 dakika olduğunu. Yelkovanımı hareket ettiriyorum. Dikkat ederseniz bakın şu anda saat tam 5. Yelkovan 12'nin üzerinde. Ama hareket ettirdiğimde bakın dikkat edin. Yelkovan bir tur attığında beşer dakika beşer dakika hareket ettiriyorum ve hareket ettirdiğimde evet bakın akrep 5'ten 6'ya bir adım gelebildi. Ama yelkovan 12'den başlayıp bütün sayıları dolaşıp tekrar kendi yerine geldiğinde 60 dakikalık süreyi tamamlamış oldu. Yani 1 saat. Buradan şunu anlıyoruz. Yelkovan bir günde 24 defa dönmekte. 24 defa, çünkü saati tamamlaması için 24 defa tur atıyor. Her bir turu 1 saat. Akrep ise bir günde saati 2 sefer dolanıyor. 2 tur atmış oluyor. Ve demin söylediklerime tekrar dönmek istiyorum. Tam saatleri okurken bakmam gereken ilk kol küçük olan akrep. Akrep hangi sayıyı gösteriyor? 6. Yelkovana bakıyorum. Tam 12'nin üzerinde mi? Evet. O zaman saat tam 6. Devam ettiriyorum. Devam ettiriyorum. Bakın yine yelkovan yol almaya başladı. Dakika dakika ilerliyor. İlerliyor ve evet bir turu tamamladığında bir saatlik süreyi de tamamlamış oluyor. Ve şu anda akrebe bakıyorum. Akrep 7'nin üzerindeyken yelkovan tam 12'nin üzerinde. O zaman saat tam 7 diye okuyabiliriz. Bu tam saatleri çocuklar evde defterimize, evinizde kullandığımız karton bardaklar vardır. Karton bardakla defterinize Bir yuvarlak çizip, ben burada karton bardak kullanmadan çizeceğim. Yuvarlağı defterinize çizdiğinizde saat çizimini yaparken kendimiz de saat çizip rakamların üzerine koyabilmeliyiz. Böyle önce 4 nokta işaretliyorum. Birincisi 12'nin olduğu nokta. Tam karşısında dikkat ediyorsanız burada da öyle 6. Ondan sonra karşılıklı farklı iki noktayı işaretliyorum. Burada sağ tarafa 3'ü, sol tarafa da 9'u yazdığımda şimdi kalan diğer aralıkları iki eşit parçaya bölmek istiyorum. Her sayının arasını tekrar iki eşit parçaya bölüyorum. Buraları ikişer nokta koyarak diğer sayıların yerlerini belirliyorum. Bunları belirlediğimde o sayıları da yerlerine koyuyorum. 1, 2, 4, 5, 7, 8, 10 ve 11. Gördüğünüz gibi saatte rakamları koyarken önce ilk 4 rakamı karşılıklı olanları 12 ile 6'yı, 3 ile 9'u koyduktan sonra kalan aralıkları ikişer eşit parçaya bölerek ve iki nokta koyarak 3 eşit parçaya ayırmış oluyorum. Her sayıya buraya aralara 2 sayı yazacağım ama 3 eşit parça var burada gördüğünüz gibi. Ve sonra da ortasına noktamı koyup diyelim ki ben bu saatin tam 9 olmasını istiyorum. 9 olarak göstereceğim. Altına da böyle yazmışlar. Saat tam 9 demişler. Ben de o zaman göstermem için yapmam gereken ne? Önce akrebi tam 9'a akrebi 9'a doğru yapıyorum. Akrebim tam 9'u gösteriyor. Yelkovanım nerede olacak? Tam 12'nin üzerinde. İşte saat tam 9. Bu çalışmaları niye söylüyorum? Evde saat tam 9, tam 1, tam 2, saat tam 3 olduğunu söylediğimizde bunu defterimize çizip kendimizde gösterebilmeliyiz. Bir başka şey, evimizde kullandığımız masa saatini veya duvar saatini annemiz kullanarak bize tam saatleri sorarsa biz bunu okumasını çok daha kolay bir şekilde kavrayıp öğrenebiliriz. Tahmin ediyorum tam saatleri okumayı anladık. Çünkü dikkat etmemiz gereken iki şey var. Bir, akrebin gösterdiği sayıya dikkat edeceğiz. İkincisi ise yelkovanın tam saatlerde mutlaka 12 üzerinde olması gerekiyor.
Şimdi de sizinle yarım saatleri öğrenelim. Ve yarım saati acaba gösterdiğimizde yelkovanla akrep nerelerde oluyor saat üzerinde? Şimdi biraz önce demiştim ki yelkovan saat üzerinde. Şimdi akrebimiz böyle göstereyim. Saat tam şu anda 2 olsun. Saatimiz tam 2. Saat tam 2 olduğunda dikkat ettiğiniz gibi akrebimiz 2'yi, yelkovan ise 12'yi gösteriyor. Hareket ettirmeye başladığımda yelkovan buradan başlıyor. Ne yapıyor? 12'nin üzerinden hareket etmeye başladığında 5'er dakika, 5'er dakika devam ediyor yoluna. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Ve buraya geldiğinde bakın gideceği yolun yarısını tamamlamış oluyor. Yarısını tamamlamış oluyor. Çünkü biraz önce dedik ki 1 saat 60 dakikaydı. 60 dakikanın yarısı da 30 dakika ve 30 dakikalık yolu saatimiz tamamladı. Ve akrep nereye geldi bakın. Akrep de tam 2'nin üzerinden hareket ederek biraz daha böyle 2'den 2 ile tam 3'ün ortasını gösterir hale geldi. Çünkü 2'yi geçti. Tam 2 değil artık. Ve yelkovan da tam 6'nın üzerinde. Ve biz bu saati okurken saat 2.30 diye okuyoruz. Buçuk sözcüğü yarım anlamında kullanılmakta. En çok da saatle okurken dikkat edin evde annenize babanıza saatleri söylerken şöyle diyen çok azdır. Dijital saatlerde yani direkt ekrana olup da ekran üzerinde gösteren işte annelerinizin telefonunda veya dijital saat dediğimiz ekranda zaten saat direkt böyle yazmakta. 2.30. Onu okurken evet 2.30 diye okuyoruz. Ama böyle analog saatlerde akrebin ve yelkovanın olduğu saatlerde ister pilli olsun, ister kurmalı saatlerde olsun kesinlikle kesinlikle yine bakmam gereken akrep bakın iki sayının ortasında. Yani 2'den hareket etmiş 3'e doğru gelmiş ama ikisinin ortasında. Bakmam gereken kol neresi? Yelkovana bakıyorum. Yelkovan altının üzerinde olduğu sürece saatim buçuklu saatleri göstermekte. Yarım olan saatleri göstermekte. Yani saat tam saatten yelkovan hareket etmiş, 30 dakikalık yolu kat etmiş ve gideceği yolun yarısını gitmiş. Ve biz bu saati okurken demin dediğim gibi 2.30 diye okuyoruz. Farklı olarak nasıl okurum? 2'yi 30 dakika geçiyor.
geçiyor diye de söyleyebilirim. Ama en çok kullanılan 2,5, yani sözel söyleyişte saat 2,5 denir. Fakat biz bunu ikinci sınıfta ve üçüncü sınıfa geçtiğinizde göreceksiniz. Matematiksel işlemler yaparak saatlerle ilgili toplama çıkarma yaptığımızda buçuk sözcüğünün yerine buçuğun karşılığı olan 30 dakikalık süreyi koyarak işlem yapacağız. Şimdi elimdeki duvar saatinden göstermek istiyorum. Saatimiz önce şu anda saat tam 7 ve yelkovan hareket etmeye başladığında bakın akrep nereye gelecek? Yelkovan hareket etti 5, 10, 15, 20, 25, 30 dediğimde bakın saatin yarısını kat etti. Ve şu anda akrebe baktığınızda akrep 7 ile tam 8'in ortasında, iki sayının arasında. Ama ben saati okurken burada ne yapıyorum? Saatin önce tam saatte neredeydi? 7'nin üzerindeydi. 7'yi 8'e doğru hareket ettiği için saat henüz 8'e gelmemiş. Okuyacağım o zaman, nasıl okuyacağım? Saat 7.30. Yani yelkovanın önceden hareket ettiği tam saatten ileriye doğru gelirken gerideki rakama göre okumam gerekiyor buçukları. Saat 7.30. Devam ettiriyorum. Saat şu anda tam 8 oldu. Hareket ettirdim. Dikkat edin bakın. Yine yarım saatlik yol aldığımda 10, 15, 20, 25, 30 dakikalık yolu aldığımda akrebime dikkat ediyorsanız yine 8 sayısı ile 9 sayısının arasında. Ve ben okurken bir önceki tam saatin rakamına göre söylemem lazım. Saat henüz 9'a gelmemiş. 8'i geçmiş. O zaman ne diyorum? Saat 8.30 diyorum. Veya biraz önceki okunuşta söylediğim gibi saat 2'yi 30 dakika geçiyor da diyebilirim. Evet çocuklar, şimdi bugün matematikten gördüğümüz konunun sonuna geldik. Bu saat okuma çalışmalarını evde mutlaka annenizle babanızla mutlaka yapmanız gerekiyor. Sık sık yapmamız gerekiyor. Unutmamamız gereken şu, tam saatlerde yelkovan 12'nin üzerinde. Akrebimiz herhangi bir rakamı gösterirken yelkovan tam 12'nin üzerinde. Bakıyorum akrebim 2'yi gösteriyor. Saat tam 2 diyorum. Buçuklarda ise bakın akrep iki sayının arasına geldiğinde yelkovanım tam 6'nın üzerinde. Çünkü yolun yarısını gidebilmiş. O zaman ne diyorum? Saat 2.30 diye okuyorum. Evet.
Demin dediğim gibi ben size matematik kitabından veya bizim kaynak kitaplarımızdan saatle ilgili alıştırma bölümünü K12'den göndereceğim. Oradaki alıştırmaları yapmanızı istiyorum. Yaptıktan sonra da mutlaka bana dönmenizi, öğretmenim biz alıştırmalarımızı yaptık deyip bana göndermenizi istiyorum. Teşekkür ediyorum.